Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle bir videonun karşınızdayım. Bugünkü videomda ise bugün Crıtıcal Ops oynayacak. Yani Crıtıcal Ops benim en sevdiğim oyun. Eğer siz de seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. VS'de kapışırız. Nasıl kapışacağız onu bilmiyorum ama hesaplı o neyse ben hallederim ama öğrenirim nasıl arkadaşlar biliyor. Şimdi arkadaşlar challenge yapacağız. Eğer sniper ile 5 kişi alamazsam 5 kişi alamazsam çok pis, çok bir şey yaz. Kendimle alakalı değişik bir şey yazacağım. Velet yazacağım diyeceğim, ben bir veletim diyeceğim. Aslında değilim. Büyüğüm arkadaşlar. Veletler genellikle... Neyse boş ver arkadaşlar. Aa, bir şey mi var? Ne? Bir yazı çıktı arkadaşlar. Dükkana girdim. Bir saniye. Heyecanlanıyorum ya, bedava bir şey verirse on belemler. Bakalım bedava beleş var mı? Şunu zaten biliyoruz. Tamam, okey bu. Vay 200 lira keçiye 200 lira. Yürü gidin ya. Arkadaşlar eldiven teli bacak. Koleksiyonum var ama bildiğim kadarıyla. Ya abi niye bu ekibi çıkıyor ya? Dükkan gir. Kuşum da burada. Ya şöyle geçsene ha. Şöyle şunu şöyle alayım. Bıçak. Arkadaşlar bedava bir şey yok. Ben de direkt heyecanlandım lan. Ya da ben abi çok ama şeyde oynayacağız. Burada mı oynayak ya? Yok lan. Arkadaşlar ne girelim biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ölüm oyunu girelim, ondan sonra imha girelim. Ne olur? Bence mük. Oğlum ayrılan penaltı donmuş lan. 5 saat falan durmuş öyle. Ama dükkanı çağırdım, ne oldu dükkanda ya? Heyecanlandım arkadaşlar ben de. Bedava bir şey verecekse yani. Oğlum şu remix var ya. Arkadaşlar şu çok güzel bıçak değil mi? Hiçbirisini değişmem. Bütün bıçaklardan daha iyi bence ha. Size söyleyeyim. Garantisini bile veririm. Yani bir bu iyi, bir de o şey iyi. Bak şu iyi bıçak olarak. Diğerleri tırt yani, şu karambit de iyi aslında biraz. Ama benim bildiğim en sevdiğim şey. Dur dükkana gir. Bıçaklara gir ha. Ben şey seviyorum. Remix seviyorum arkadaşlar. Bir de şey seviyorum ben. Neydi o? Nerede o? Bali Song diye bir şey var. Bunu seviyorum arkadaşlar. Bayağı güzel. Ama maşallah bayağı da istiyor yani.
Keşke bu kadar istemezsem be. Bence ilk önce bir neye girelim biliyor musun? İmhaya girelim bence ya. Ölüm onu da bıraktım, imhaya girelim bence. İmhada aa bak bu yerde sniper'la çok efsane oynarım ha. Harbiden bak garantisini vermeyeyim ama iyi oynayabilirim burada. Mesela ortadan değil de o en sağdan köşeden yani alırım rahat. O yüzden iyi bu harita iyi geldi yani. Oo. At abi şunu. Şunu al. Hayır lan bu değil. Arkadaşlar şunu at. Baksana mis gibi silah buldum. Bunu aldım daha iyi. Oğlum yandan gelmesinler. Ha biri gidiyor. Şuradan biri gelmesin inşallah. Geldi mi? Geldi mi? O zaman şey gibi neydi o? 50 yıldır taşım. Adam gibi. Abi yapacak bir şey yok. Ya vuramazdım ki, yanındaydı ama abi. Abi ya. O aga be. Yoksa alırdım arkadaşlar bak yemin ediyorum mükemmel alırdım bunu. Ben de gidiyorum mük mük diyorum. Oha adamın silahına bak. TPX. Arkadaşlar küfür etmeyin ya var ya. Kapa şurayı. Hadi arkadaşlar başlattım. Bir şey alabiliyor muyum? Yok. Oo. Herkes de buradan girişmiş artık. Sağda ne varsa. Bir kişi kalmış. Aa ben alırım lan. Oğlum öldürmeyin onu. İki kişi zaten büyük ihtimalle. Bir tanesini daha öldürse. Ben saklanayım şöyle. Oğlum inşallah ölmez lan bu ikincisi. Ana. Bizimkiler paramparça etmiş. Lan. Nasıl? Motherfucker. Tek mi kaldım ben? Hassiktir. Abi pardon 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 pardon. Abi benim hatam benim hatam benim hatam. Ya ananızı küfür ederim. Ne koyarım ha tövbe.
Onu bekleyin ha. Bekleyin. Arkadaşlar onlar beklesinler. Ben şimdi geliyorum, dur. Oynamadım daha, başlamadım şu an. Ama benim başlamış halim değil. Şimdi bakın nasıl vereceğim hepsini. Şimdi şunu şuraya bir yolla baba. Tamam. Silahla jillop zaten alırım. Bir dönsün şöyle. Allah'ın belası bu mu? Arkadaşlar kusura bakmayın ama donuyor donuyor, ne yapayım? Arkadaşlar ya. Şuraya beni şimdi ben sıkacağım. Estağfurullah. Adam nasıl durmuş arkadaşlar. Adamın duruşuna bak. Bak doğru tahmin ettim. Gel, ses geliyor. Adam ses kasıyor şu an herhalde. Ama 25 can. Ha bir de ops geberdik, tamam abi LGG. Dur yazalım bari, LGG ops var. LGG ops var. Var.
Breach wins.
Yan GG. LGG arkadaşlar. Şöyle. Ya uğratayım oraya almayacağım arkadaşlar. Bence onu şeyde kullanalım. Ölüm oyununda kullanalım. Ölüm oyunda onu kullanalım ki bayağı bir zor olsun. 20 kill en az sniper'la alacağım. Düşünün. 20 kill. 20 kill.
Coalition wins.
Bizimkisi ortadan fış diye girmiş. O büyük var lan, alayım mı? O ben alayım ama. Şehrisini alalım kardeş. Biz öyle boş gezmeyiz.
Tossing smoke.
Hiç kill almadan oyunu bitirirse çok mutlu olur.
Frag out.
Lan nasıl vuramıyorsun amına koyduğumun çocuğu? Oo.
Arkadaşlar pardon. Ama şu an çıldırmak üzereyim. Abi nasıl açmış ya adam? Dur açıyor diyeceğim. Atıyor, açıyor diyeceğim. Açıyor adam. Adam.
Coalition wins.
Helal. Ben bu oyunu oynayamadım. 0 kill'i çok bok gibi oynadım. Başlıyoruz ama arkadaşlar şu an başlıyoruz. Şu andan itibaren başlıyoruz bakın. İtibaren başlıyoruz. Bakın 0 kill nedir ya? Ops bile benden daha iyi oynamış yemin ediyorum. Ama durun, bu benim başlamış, hala bu benim gerçek yüzüm değil. Şimdi siz beni hele ölüm oyununda bir sniper oynarken bir görün. Sniper oynarken görün. Bakın dehşet saçıyorum yemin ediyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. Ölüm oyuna girdim. Kuşum da burada. Ponçik. Cici kuş. Cici kuş gel. Cici kuşum benim. Oo, cici kuşum ponçik ponçik. Ponçik de ponçik arkadaşlar. Çok tatlı. Cici cici. Cici cici. Şimdi aha benim en sevmediğim harita arkadaşlar kargo. Nefret ediyorum bu şeyden ya. Vallahi billahi çok çok kötü yer arkadaşlar. Sniper'ın bu arada uğratıyor dediğim gibi. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Başka bir şey almıyorum, uğratıyor. Biraz daha zor. Çok kolay ama. Arkadaşlar ondan niye başlamadım çünkü. Ama abi bir HP değil ki, ben bir HP almıştım ya. Bu 100 HP. Tamam bekle lan, bekle, tamam lan bekle. Bekle. Ben sniper'a yargı dağıtacağım. Ponçik de şahit. İstedim sniper alabilirim. Ama uğratıyor dedim değil mi? Neyse lan tamam uğratıyor. Sizi mi kıracağım ya? Sizi kırayım kalbimi, sizi kıracağımı kalbimi kırayım ya. Bakın arkadaşlar tam kafa aldım. Daha başlamış halim bile değil. Aga kaç kişi kaç kişi? Ha tamam. Ben şu an öndeyim. Şu an en iyi benim için. Ama böyle sniper'la da hiç olmuyor ki şimdi. Neyse. Oradan çıkalım.
Bak vuramıyorum ya. Ben sinirleniyorum ya. Şey ben ananın amına koyayım. Bekle lan. Çok pis yapacağım oğlum şimdi. Bak vuramıyorum, cinleniyorum. Oha yere çıktı. Ama abi kusura bakmayın, kusura bakmayın. Benim hedef 20 kill. Ben alabileceğimi düşünüyorum. Şöyle şöyle vuralım. O 2x öldürmeye tamam okey. En iyi benim. Haberiniz olsun. Ama o yok ki. Ne yapayım arkadaşlar? Abi böyle iki oynamıyor ya, yemin ediyorum ya. Ama video için yaparım. Vurmadın mı lan? Vurmadın. Bak amına oğlum sahip olmasa birini sizi var ya öcünüzü alırım ha. Vallahi vuramıyorum arkadaşlar. Adamlar ananı sikerim amına kodum. Uç pişi. Keyfi sen çok evet, oh. Oh be. Vurdum bak, vurdum, vurmuyor. Şebelek dur adam. Oç dur. Dur 20 kilo. Son 8 kilo almışım arkadaşlar. Manasını anlattım. Şu an ne pis oluyorum ha. Adamın kulağı çınlıyordu büyük ihtimal. Ben bir geber. Anne siktiğimi. Aa, bitiririm öyle.
9-10 kilo herhalde yaptık arkadaşlar. 20 kilo uzattım ben sıfır. Ben kodum. Yoksa çünkü açıyorlar büyük ihtimalle, yoksa sikeceğim. Belalarını. Video bozuyor zaten. Arkadaşlar veletim diye şunu yazıyorum ben. Sıkıntı yok. Tamam. Koduklarımın opsiyonu da şimdi yapacağım. Yeter ama. Öyle öyle ettiririm işte. Adamlar takılmamalı zaten. Neyse o 2 dakika var. Alırım belki ha. Belli olmaz. Bana kodumu alttan vursana eşek ya. Eşek aman yarra ya. Yok arkadaşlar veletim yazıyorum. Kusura bakmayın, alamayacağım çünkü büyük ihtimalle. Şöyle onu alabilirsem belki. Ha bak bunun iyi yolu da var. Alabilirsem. Arkadaşlar 15 kilo aldım. Galiba görev başarılı oluyor. Olmayabilir. Ben direkt yazıyorum. Veletim diye. Bu görevde yapamıyorum bir tane. Kusura bakmayın. Yapamıyorum, çok zor. 20 kilo sniper alan vuramadım. Çok çocuk salmıyor çünkü. Bunu konu yarrak siz de sikişten mi? Zaten aldım ben alacağım ama.
Lan vur. Rakip 17 aga be. 3 kill. Arkadaşlar alamadım ya.
Breach wins.
3 kill. Alamadım, kusura bakmayın. Zaten yazdım, bir video yaptım veletim diye yazdım. Görürsünüz zaten videoyu izlerken. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah herkesin orucunu inşallah kabul eylesin. Amin ve bay bay arkadaşlar. O da bak Ponçik Reis sesini bay bay diyor. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.